He? Anlamadım.
Ne?
Anlamadım.
Giyemedim ayakkabıyı.
Ayakkabını giymeden niye yola çıkıyorsun sen?
Ay giyeyim.
Şu bir ayakkabıdan yüzün gülmedi.
Şeyle giy.
Bir de dişten yüzün gülmedi senin.
Bu ayakkabıları kaybettim bir daha mısın?
Bas.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Yavaş in. Yine evet, biz hastane yolu, pazar yolu derken bakalım. Ya ini aman aman şu merak da beni öldürecek ya. Ana karnından merakla mı çıktın merakla? He? Kız nasıl soğuk kız bu hava. Oo, Allah'ım kış geri gelmiş ya, vallahi kış geri geldi. Lan bu laf doğruymuş lan. Kazma kürek yaktırmış ya lan bu. Araba da şurada. Ha geri. Heh.
Şuraya bağladım ben şeyleri.
He?
Topladım da oraya bağladım.
Hadi bakalım. Devam ki.
Hadi al da gel şey araba.
Arabayı alıp geleyim. Bekle. Şimdi şöyle devam edeceğiz. Arkadaşlarım, dostlar, kardeşler. Şimdi Boncuk Hanım'ı biliyorsunuz kaç gündür pazara getireceğiz getireceğiz diye konuştuk. Pazara getirmezsek Boncuk Hanım bizi yiyeceğini biliyorsunuz. O yüzden pazar saatinde pazara gidelim. Bir hastane işimiz var. O işi halledeceğiz. Ondan sonra yolumuza tekrardan devam edeceğiz. Vallahi dışarısı çok soğuk. İstanbul harbiden felaket soğumuş. Allah'ım dışarıda kalanlara yardım etsin. Çok dışarıda kalan hayvanlar, canlar var. Onlara da elimizden geldiği kadar sizden de ricam yardım edin. Mamadır, işte sudur, kap sudur. Her şeyi koyarak onlara biz de bu şekilde destek verirseniz Allah'ın sessiz kulları her zaman sizi mutlaka koruyacaktır. Ben koyarım abi. Aynen. Görüşürüz. Evet. Şöyle arabamız ötmeden hemen gidelim. Şimdi salı pazarı, o pazar, bu pazar derken aha kapılara çıkmış zaten, bizi bekliyor hanımefendi.
Eyvah. Gel. Gel Bismillahirrahmanirrahim gel. Gel bakalım, gel bakalım. Selamünaleyküm hacı ablam, nasılsın?
Aleykümselam.
İyi misin ablam?
Allah, ay kağıt düşecek.
Aha. Düşüyor ağzım.
Yok olmadı bu kapı.
Olmadı. Düşüyor ağzım ablam. Ablam dikkat et.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen dışarıda kalanlara yardım et.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Allah'ım sen tuttuğumuz oruçları kabul eyle.
Çok soğumuş ev.
İlk önce pazara mı gidelim, hastaneye mi gidelim?
Hastaneye önce ilacı yazdıralım.
Esra'ya yazdım da cevap vermedi de verdi gerçi de. Buyur diye. Yine de gitsek mi acaba, ne yapsak? En kötü orada yardımcı olur ya. Dur da baba. Hadi biz de geçelim baba. Bak burada önemli bir kadın taşıyoruz. Önemli bir hassasiyet taşıyoruz. Boncuk Hanım gerçekten değerli bir şahıstır. Çünkü kendisi Çanakkale Zaferi'nde çok dua etmiş askerlerimize. Allah kabul etsin. Bugün için dua etmiş tabi.
Allah'ım ya Rabbi.
Allah bütün ölmüşlerimize
Kabirleri nur olsun, onlara bizi komşu eylesin.
amin, amin, amin. Şehitlik çok güzel bir mertebe ya. Gerçekten çok güzel bir mertebe. Ne güzel bir şekilde o duyguyu yaşamışlar. Allah ailelerine sabır versin. Hala onlarla konuşan, onlarla övünen, onlarla bizim gibi biz onları tabi hadi uzaktan tanıyoruz da birebir tanıyan, övünen o kadar çok insanımız var ki. Allah yardım etsin.
Kırpıcık, gencecik, daha tüyleri yüzünde bitmeyen, sakalı olmayanlar orada şehit olmuş.
Senin dede de mi orada kalmıştı?
Evet.
Vay be.
16-17 yaşında anca varmış gittiğinde.
Nasıl yani? Baban yapıp gitmiş mi hemen?
Ya eskiden küçükken evler, askere gitmeden, çoğu askere gitmeden evleniyordu.
E ben neredeydi?
Ebem kalmış Mombasa'da.
Kimle evlenmiş?
Karabaş diye bir adamla. Dönmeyince de.
Karabaş'la evlenmiş ha?
İşte Saadettin amcamın babasıyla.
Karabaş nasıl bir isimmiş o zaman? Kes, kes, kes. Gelsin. Biz insan evladıyız dayı. Biz her zaman herkese yol veririz. Bizim şeklimiz, farkımız, tarzımızdır. Çünkü biz boya battıyız kardeş.
Bu burada bu araba para için mi dikiliyor?
Para. Tabi para için.
Ha.
80 lira saati. Bir saat kaldı 80 TL. Ya.
Allah Allah. Lan bu devletin yolu değil mi iyi?
Her şey para boncuğum. Her yer devlet. Utanmasalar oturduğunuz evin önündeki yerlere bile park parası alacaklar.
Ya. Ne 80? 90 olmuş. 90 olmuş, 90. Yo al diyoruz.
Ücreti istemiyor.
Vallahi bir şey söyleyeyim sana.
Ben de çıkacağım şöyle istiyorum ben. Yok. Yo, al da sobanın üstünde yapsın da iyi.
Soba nerede ki?
Allah Allah, Allah Allah.
Vallahi soba nerede ki?
Kaç para demiyor. Bir milyardan aşağı değil.
İşte
Daha ancak konuşuyor.
o konuda hiç acıması yok kız onun.
Acımaz kimseye.
Vallahi bunun parası var mıdır yok mudur hiç düşünmüyor.
Kendinin de canı çıkıyor.
Hiç düşünmüyor. Acaba yani çocuk zora girer mi? Tamam önemli değil de ama ne bileyim biraz tuhafıma gidiyor. O da Murat da Kattar. Kattar Murat'a benzemiş. Kattar kralın oğlu Kattar Murat. Allah'tan ne sana benzemişim ne ona. İkinize de benzememişim ya Rabbi şükürler olsun. Allah'ım ben nereden geldim acaba, anam babam kim? Anam babam nerede? Ne yapıyor? Çok merak ediyorum ya.
Ah anam ah.
Acaba nasıl bir ailenin çocuğuydum? Ne yaptım? Niye kaçırdınız beni? Neden beni böyle şey yaptınız? Neden peşime düşmediler? Neden Müge Anlı'ya çıkmadılar? Neden hiç aramadılar beni? Çok merak ediyorum. Ama eğer beni bir gün bulursalar onlara bir çift sözüm olacak. Ve Allah belanızı vermesin diyeceğim. Bu insanlar beni kaçırdı da siz neredeydiniz? A köpekler diyeceğim. Diyeceğim bunları. Bunları diyeceğim. Yaşım 100 olsun diyeceğim.
Demek ki yağmur yağacak dedi, bir de kar yağacak dedi.
Kar yağacak, yağmur yağacak.
Bir yerlere yağdı ki soğukluk var.
Kar gördüm kaydım. Kaymaz olaydım.
Lan bu adam ne geziyor, şu adam değil mi bu?
Hangi adam?
Takımları giyiyor giyiyor vallahi.
Ha, sen de hayırdır kadın? He? Yaşlı yaşlı adamlara bakıp bakıp duruyorsun sen, hayırdır ya?
Lan hani şu bir gördüydü o adam be ya.
Senin gözün kocandan başkasını göremez. Senin kocan da takım elbise giyiyor.
Ya git şuradan git.
He?
Ben koca da muca da Allah göstermesin öyle şey mi var?
Adam siyah giyiyor sadece. Ben diyor ağır abiyim diyor. Ben Polat Alemdar'ım diyor. Memati Baş ne demiş biliyor musun senin için? O demiş orada hava atması kolay demiş.
Hı, ya.
Gelsin de burada konuşsun demiş. Seni kanala davet etmişler.
Niye götürmüyorsun o zaman?
Memati Baş kim? Hani bu bir tane polis rolünde oynayan dizi var ya.
Memati'yle ben bilmiyorum.
Hani polis.
Bilmiyorum.
Kendan oynuyor, Kendan. Kendan oynuyor ya.
Yani, ha.
Oradaki o kızın babası Memati Baş işte.
Gözü yeşil adam.
Ha yeşil. Geç teyze geç. Allah Allah.
O gözü yeşil adam Memati Baş işte. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Kız siz sınav.
El deliye benim şey, karıymış o da.
Şimdi bak. Hemen şurada Esra var. Bak kapıdan giriyorsun.
Esra'yı biliyorum ben de.
Tamam ben söyledim ona, haberi var.
Heh, tamam.
Hadi. Ben şuralarda bir yere park edip beni çıkınca arıyorsun, tamam mı? Tamam mı keklik?
Tamam, yazdırabilirsin.
Yazdırırsın yazdır. Senin girip de çıkamadığın yer mi var? He? Baksana şu sıfata. Baksana bir kere. Sen yedi köyü birbirine katarsın. Dayı nereye geleceksin? Çık da biz de çıkalım mı daha? Geçiyor önümden sirenler içinde, ah eller üstünde, çiçekler içinde. Avluda rastladım hep volta atarken, sigara içerken, yahut çok. Evet kardeşler, bugün dediğimiz gibi Boncuk Hanım'la alakalı işlemlerimizi hallettireceğiz. Şimdi hastane işini gördükten sonra pazara gideceğiz. Pazarda beraber bakalım bizi pazar yerinde neler bekliyor. Ne yapacağız? Ona göre bir şeyler yapacağız. Vallahi geldik canım benim be. Hastaneye bıraktım. Bakalım yazdırabilirse ben zaten bekliyorum orada. Evet.